Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün görmüş olduğunuz bu granilerin hepsini sahip olduğu bu tünellere gireceğiz. Ve girmiş olduğumuz tünellerde hangi granny suçluysa görmüş olduğunuz bu lava atacağız. Hadi bakalım, siz de yorumlarda hangi granny'den şüphelendiğinizi büyük harflerle yazmayı unutmayın. Bu kırmızı rengindeki granny'den mi şüpheleniyorsunuz? Yoksa sarı renkte olan bu granny'den mi şüpheleniyorsunuz? Yoksa yeşil renkte olan bu granny'den mi şüpheleniyorsunuz? Ve son olarak bu mavi renkte olan Granny'den mi şüpheleniyorsunuz? Evet arkadaşlar, yorumlarda hangi Granny'den şüphelendiğinizi yazdıysanız ve videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açtıysanız o zaman şimdi videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bugün bu Granny'lerin hepsinin tünellerine gireceğiz. Ama öncelikle kırmızıdan başlamamız gerekiyor. Bakalım hangi Granny suçlu, hangi Granny iyi bulabilecek miyiz? Yani şimdi bu tünellere girmesine girerim ama şimdi yani bu Granny de suçlu olabilir, bu Granny de, bu Granny de, bu Granny de, yani hepsi suçlu olabilir. O yüzden çok dikkatli davranmalıyız. Yani şimdi bu tüneli atlasam ben dışarıya çıkamayacağım. Yani içeride beni ne beklediğini bilmiyorum. Şimdi girmesem de yani bu Granny'ler bütün köyümüzü yerle bir edebilir. O yüzden maalesef bu tünele girmek zorundayım. Anam inşallah var ya bu Granny suçlu değildir. Vallahi iyi bir Granny'ye benziyor ve kırmızıdan hiç hayırlı alamet gelmiyor. O yüzden biraz tırsmadım değil yani. Neyse bakalım, artık yapacak pek bir şey yok. Atlamamız gerekiyor. Hadi bakalım Granny, İnşallah sen suçlu değilsindir.
Ben suçlu değilim evladım. Korkmadan tünelime girebilirsin.
Eyvah, bunu dediyse var ya kesin suçlu. Neyse bakalım, yapacak bir şey yok. En azından bizimle konuştu. Hadi bakalım, tünele atlıyorum şöyle. Hoppa. Suyun dibini boyadık ya. Neyse en azından bir yerimiz acımadı. Bakalım bizi tünelde neler bekliyor. Ana bakalım burada ne var? Burada kalpler var yeşil yeşil. Aa, burada ne var? Bu Shrek mi? Ana Granny'nin tünelinde Shrek'in ne işi var? Vallahi Shrek'e bir şey yapmasın Granny lütfen. Shrek de en az yani benim Şimşek McQueen dostum kadar benim en yakın arkadaşım. Neyse bakalım, bunu yolun sonunda öğreniriz. Hadi bakalım, bu parkuru geçmemiz gerekiyor. Şöyle atlayalım. Hoppa, tamamdır. Burada ne yapacağız? İleriye gidemem. Ana burada böyle bir araç var. Dur şöyle bakayım, geçeyim üzerine. Şöyle tıklayayım. Ana bu bizi götürüyor. Oo bu çok iyiymiş. Bunu biz evimizde de kullanalım. Hadi bakalım yolumuza devam edelim. Şuraya ne olmuş onu öğrenmemiz gerekiyor. İnşallah şuraya bir şey olmamıştır ya. Dur bakayım şöyle şuradan devam edelim. Tamamdır, hadi bakayım böyle geçtik. Tamamdır, şöyle gidelim. Şuradan da geçelim böyle. Tamamdır, hadi bakalım iyi ilerliyoruz şu ana kadar. Aşağı düşersek vallahi ölürüz. Hadi bakalım şöyle devam edelim. Şöyle şuradan da geçelim. Hoppa tamamdır, geldik neredeyse. Tamamdır, şimdi şuradaki küçük parkurda geçtiğimizde kapıdan sonra geçince bitiyor mu? Bu kadar basit miydi ya? Neyse bakalım şimdi öğreniyoruz. Hoppa şuraya geçtik. Tamamdır, şimdi şuradan da şöyle tamamdır buraya geldik miydi? Vallahi biz bu işi başarıyoruz ya arkadaşlar. Hadi bakalım kapımızı açıyoruz. Hoppa açtık kapıyı. Ana burası neresi? Burada soru işaretleri var. Ana orada bir sandık var la. Hadi bakalım o sandığa doğru gidelim. Vallahi burası biraz zor gibi he. Şöyle bakalım. Ah, geçtik buraya. Burası biraz daha zormuş ha.
Burada inşallah ölmeyiz. Hoppa, tamamdır, buraya da geçtik. Tamamdır, hadi bakalım karşıya. Hoppa, tamamdır, vallahi ucu ucuna geldik he. Hemen düşmeden şöyle şuraya geçelim. Ana bu sandıkta ben ne yapacağım? Bu sandığı açamıyorum. Şöyle bakayım, açayım. Ana sandığın şifresi varmış la. Bu şifreyi kimse bana söylemedi. Ben bunu nasıl bulacağım kardeşim? Dur bakayım, odada bir yerde soru işareti olduğuna göre bir soru da olmalı. Ana bakayım buraya. Neymiş bu? 3 artı 1. Böyle soru mu olur ya? Bunun cevabı 5 tabii ki de. Hadi hemen deneyelim. Şöyle hemen 5'i deneyelim. Ana açılmadı. Demek ki sorunun cevabı 5 değilmiş. Dur bakayım şöyle 3'ün üzerine 1 ekleyelim. Parmaklarımla sayıyorum şöyle. Bir dakika, 3 artı 1 4. 3 artı 1 4 ediyor. Doğru ya, doğru. Hadi bakalım hemen 4'ü yazalım şuraya şöyle. Ana doğru bilmişiz. Bunun içinde bir şey var, bir şalter var. Tamamdır, bunu ne yapacağız? Bunu koyacağımız bir yer vardır illa ki. Geri mi gideceğiz? Ana yok, saçmalama, ne geriye gideceğiz? Ha burada bir yer var. Şöyle atlayacağız herhalde. Dur bakayım, burası birazcık yüksek gibi. Ayağım acımasın. Hadi bakalım atlıyorum. Hoppa! Canım acıdı ya. Neyse hadi bakalım. Bu lavlardan burası bayağı sıcak olmaya başladı. Karşı tarafa geçelim de şey yapalım. Hadi bakayım bunu buraya koyalım. Böyle açalım. Tamamdır, geldik. Ha Granny, sen ne yapıyorsun burada? Yukarıda değil miydin?
Evladım ben sana bakmaya geldim. Yani böyle düşmüşsündür şimdi bu tünellerde falan, başına kaza gelmiştir. Seni kurtarayım diye geldim buraya.
Ana şuna bakın, ne kadar da yardımsever bir Granny. Granny bak burada ne yazıyor? Bak burada kötü yazıyor. Burada iyi yazıyor. Ben şimdi hangisine tıklayayım? Sen bayağı iyiye benziyorsun.
Vallahi evladım o senin kararın yani ben şimdi bir şey diyemem ki ona. Ama sana şunu diyebilirim. Eğer yanlışı seçersen seni bambaşka bir yere ışınlayabilir.
Ne? Beni bambaşka bir yere mi ışınlar? Ne, o zaman çok düzgün karar vermeliyim. Kararımı verdim canım. Bu Granny iyi bir Granny. Ben iyi Granny'ye tıklıyorum. Tamam bir Granny, bir sıkıntı var mı?
Dediğim gibi çocuğum, ben bir şey diyemiyorum ki.
Öf be Granny, hiç yardımcı olmuyorsun ha. Neyse tıklıyorum bakalım. Hoppa tıkladım. Ana başardım. Oley be, yaşasın be. Başardım başardım. Vallahi bu Granny iyi bir Granny'ymiş. Şimdi benim tahmin ettiğime göre ikinci tünele geçiyorum. Ama burada da bir tane kötü Granny olması gerekiyor. Ben öyle biliyorum. Hadi bakalım. Acaba kötü Granny'miz bu tünelde mi? Şimdi aşağı atlıyorum yine aynı şekilde. İnşallah başıma kötü bir şey gelmez. Hoppa atlıyorum. Aa, yine su varmış. İyi iyi. Ana burada neler oluyor böyle? Burası neresi? Ana karşıda bir sandık var. Ona ulaşmam gerekiyor. O zaman hadi gidemiyoruz. Çünkü bu parkuru da yapmamız gerekiyormuş. Eğer aşağıdan gidersem var ya, vallahi bir yerime bir şeyler girecek gibi ama onu ben tam anlayamadım yani. Bunlar ne? Neyse bakalım. Atlıyorum. Hoppa atladım. Ana dikkat edelim, bu lav gibi olmaz ha. Bunda var ya direkt ölürüz. Neyse bakalım. Hadi hemen karşıya atlayalım. Hoppa atladık. Tamamdır, şimdi buradan geçmemiz gerekiyor. Nasıl geçeceğiz? Ana bunlar kapandığında araya geçersek bizi dışarıya atmasınlar. Dur bakayım şöyle. Hoppa geçtim. Geçtim, başardım. Bakın şu anda tam iki sıranın ortasında duruyorum. Ne kadar iyi. Hadi hemen buraya da geçmemiz gerekiyor. Dur bakayım dur. Şöyle. Hoppa tamamdır, geçtik.
<laughs> Aşağı düşüyordum ama. Dur bakayım şimdi karşıya geçelim. Hoppa, karşıya geçtik. Şöyle de geçelim. Tamamdır, buradan bir tane şeyimiz var. Hemen şöyle. Hoppa, tamamdır, buraya da geçtik. Ne kadar iyiyim ya. Şöyle hemen şuraya geçeyim de tehlikeyi atlatmış oluyorum. Ana arkadaşlar var ya, burası çok kötüymüş. Parkurumuz bitti mi? Bu kadarcık mıydı? Ana ne basitmiş. Şöyle sandığımızı açalım. Ana burada silahlar var. Niye silah veriyor bize? Hani bitmişti parkurumuz. Acaba bir sonraki tur için mi? Dur bakalım şimdi belli olur. Şöyle gidelim arkadaşlar. Ana burada bir sandık varmış. Dur bakayım şurayı açalım şöyle kapımızı. Ana Tepegöz, sen ne yapıyorsun burada?
Ana kaktüs adam, sen ne yapıyorsun burada?
Bu soruyu benim sana sormam gerekiyor. Tepegöz, sen ne yapıyorsun burada? Hani sen bizim köyü korumuyor muydun?
Artık sarı Granny'yi koruyorum. Şu anda sana yardım edemem. Hadi çek git buradan da yani sana zarar vermeyeyim.
Hayır, ben çekip gitmiyorum. Sen yanlış Granny'yi savunuyorsun. Al bakayım sana. Al sana, al sana, al sana. Öl, öl lütfen öl ya. Öl, öl, öl ya.
Yapma, yapma bak sana vururum he.
Hayır kardeşim, ben seni öldüreceğim. Yani sen bana vuramazsın kardeşim, çünkü ben buradayım ve sen gelemezsin. Hadi bakalım, al, al sana, al sana, al sana. Bol bol mermimi al, biraz zehirlen, al bakayım.
Vay canım acıyor, yapma kaktüs adam. Hani biz dosttuk?
Biz seninle hala dostuz kardeşim ama yani sen kaç farklı takımı tutuyorsun. Hı? Öldü mü? Bu silah nasıl bir silahmış ya, böyle hemen öldürdü. Dur bakalım hemen aşağı inelim, şöyle ruhunu alalım. Üzerimde bir fazlalık hissediyorum ama neymiş bakalım, dur. Ana TNT'ye düşmüş. Bu TNT ile ne yapacağım? Ana burada bir nokta var, sanırım oraya koyacağım. Hadi koyalım o zaman. Tamamdır, hadi bakalım şöyle gidiyorum. Şuraya koyup kaçacağım herhalde. Koydum, kaçıyorum. Allah, ne oluyor? Dur bakalım şöyle. Hoppa. Ana çok iyi bir yer açıldı. Burası neresi böyle? Aha, bayağı iyi yapmışlar ha yalnız. O ne? <laughs> Fakir, ne yapıyorsun burada fakir?
Kardeşim ölüyorum.
Ne? Fakir ölme ya. Fakir kardeşim ölme. Sana bunu kim yaptı?
Kardeşim bana bunu Granny yaptı, sarı Granny.
Fakir ölme. Fakir yanına geliyorum kardeşim. Yanına geliyorum. Ölme. Ölme ne olur ölme. Ana buradan geldim. Fakir kardeşim ölme ne olur ölme ya. Fakir orada mısın? <laughs> Fakir. Ben senin intikamını alacağım kardeşim. O pis sarı Granny'yi ben atacağım bok çuvalı gibi böyle. Hadi bakalım alalım bu sandıktan eşyamızı. Hemen gidelim buradan. Şöyle gidelim, tamamdır. Bunu buraya koyuyoruz herhalde. Tamamdır. Yukarıya çıkıyorum o zaman. Hadi bakalım. Tamamdır, geldim. <laughs> Pis sarı Granny.
Ne oldu evladım, ben ne yaptım da bana böyle hakaretler yağdırıyorsun?
Yaptıklarının hepsini gördüm. Ne yaptın fakir öyle?
Ben bir şey yapmadım evladım, sen neyden bahsediyorsun?
Şimdi görürsün sen. Basıyorum buraya.
Dur basma evladım, ne yapıyorsun?
Basacağım işte. Şimdi seni atıyorum Granny. Hoppa, bak bakayım nasıl oluyormuş he. Yan öyle yan he. Aferin, öyle ölürsün işte. Oh be, fakirin var intikamını aldım he. Tamam. Şimdi bir tane zaten kötü Granny vardı diye biliyorum ben. Diğer tüneller niye var? Diğer tünellere de girelim mi? Hadi girelim o zaman, ne olacak? Hadi bakayım o zaman. Bu sefer de yeşil tüneldeyiz. Hoppa. Tamamdır, bu sefer iyi yüzdüm he. Bu tünel çok kolay. Acaba bir yerlerde gizli sandık falan mı var? Neyse biz aramaya devam edelim. Ana Granny.
Vallahi boşuna kötü bir şey aramaya çalışma evladım benim. Ben iyi bir Granny'yim. Yani bak o kadar iyiyim ki hani beni kötüleyecek bir şey bile bulamamışlar. Görüyor musun? Tünelim çok basit.
He ne demezsin, biz nelerine geldik Granny. Hadi bakalım gidelim açalım şu sandığı ama böyle birazcık geride duralım. Belki tuzaklı sandıktır. Açalım bakalım. Açamadık. Açalım. Ha, bir kitap var. Neymiş bu kitap, okuyalım hadi bakalım hep beraber arkadaşlar, açalım. Neymiş? Ben yeşil ve iyi olan Granny. Hiç kimseyi öldürmedim. Bir kötülük yapmadım. Lütfen beni lava atma. Ölmek istemiyorum demiş. Ana arkadaşlar, bu gerçekten iyi bir Granny. Hadi bakalım kitabın devamını okuyayım şöyle. Bir çocuğum var ve o da Kaktüs Adam kanalına abone demiş. Arkadaşlar Kaktüs Adam kanalına o da aboneymiş. Granny'nin çocuğu bile Kaktüs Adam'a aboneyse arkadaşlar, siz neden Kaktüs Adam'a abone olmuyorsunuz? Hadi bakalım Kaktüs Adam'a abone olmayı unutmayın. Bu gerçekten iyi bir Granny. O yüzden ben yeşil kolu çekiyorum. Hoppa çektim. Tamamdır. Var ya, tüm adımları başarıyla tamamladık he. Mavi olan Granny'e bakmaya bile gerek yok. Çünkü zaten kötü olan Granny'yi bulduk. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyenler yoruma eğer doğru tahmin ettiyse hangi Granny'nin yanlış olduğunu, yani kötü olduğunu yoruma tahmin etmiştim yazın. Ve o zaman bu maceramızın da burada sonuna geldik. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım şu anda da görmüş olduğunuz üzere ekranda iki tane video arkadaşlar, sağda ve solda. Hadi bakalım sağdaki ve soldaki videoda tıklayanların dilediği her şey inşallah gerçek olur. Amin. Hadi bakalım sağdaki ve soldaki videoda tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım tıkla tıkla sağdaki ve soldaki videoda tıkla arkadaşlar. Hadi bakalım kardeşim ne duruyorsun ya, sağdaki ve soldaki videoda tıklasana. Hadi bakalım şimdi ben kaçıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.